Hanımlar merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tığın üstünde bir model yapacağım, hazırlayacağım. Hemen vakit kaybetmeden modelime başlıyorum. Tığımın alt kısmına iğnemi koydum. Şimdi bir ipimi de böyle parmağımın arasına kıstırdım. bir, iki ve üç kere doladım hanımlar. Sıkıca bağlıyorum ve burada kalan ipimle biraz sıkıştırıyorum. Çünkü sanki tığ da biraz büyük oldu yuvamız. Kürdanla da çok zor oluyor. Ahşap olduğu için çekmesi. Tığla yaptım. Evet, düğümümüzü attık. Şimdi bu ipim pırpırın arasında kalma, kalacak şekilde bir tane burada pırpır yapıyorum. Çok uzun bir pırpır olmayacak. Evet, pırpırımın üstüne iğnemi aldım. Evet, çok küçük olduğu için elimden kayıyor hanımlar. Bir de ben bu ara hanım eli yapıyorum. Bu yine bat, batma izleri, nasırları, o yüzden hanım eli çok minyatür hanım eli çok zor. Çok minik olduğu için parmaklar deliniyor. Evet, yanına bir pırpır daha yaptım. Üste çıktım. Aşağıya iniyorum. Hanımlar bu şekilde beş altı tane yapacağız. Bu yuvamıza. Bakın böyle bir papatyamız olacak. Hangi renk istiyorsak rengarenk yazmalarımıza çok güzel oluyor. Evet, bir taneyi böyle birlikte yapalım. Gösterdim ama Bu modelde ipimizi biraz kısa tutunca iyi oluyor ama ben de biraz fazla kısa tutmuşum. Evet. İpimiz çıkar. üç dört tane, iki tane daha yapınca modelimiz bitecek hanımlar. Bu şekilde ben daha önceden hazırladım. Şimdi size alt yolunu göstereyim. Şöyle model bezimin herhangi bir yerinden başlıyorum hanımlar. Yeterli sanırım, az daha büyük olsun. Zürafama ipimi bağladım. Sakın kaybolmayın. Çok zor yapılıyorsunuz. Şimdi bir tane boş bir zürafa yapıyorum. Yanına bir zürafa daha yaptım. Bu zürafamın hemen üstüne ipimi aldım ve bağladım. <clears throat> Küçük bir pırpır yaptım. Aşağıya iniyorum. Aşağıya inmiyoruz hanımlar, pardon. Şuraya batacağım hanımlar, pardon. Neyse, sökemedim. Bir dahakine öyle yaparız. Çünkü o oraya inilmeyecek. Şimdi anlatacağım size hanımlar. Bir tane boş, bir tane de pırpırımızı yaptık. Buradaki zürafaya değil de tam buraya batıyoruz hanımlar. Bakın, zürafamı yaptım. İkinciyi de yaptım. Tepeye çıktım ve şuraya değil de zürafamın köküne batıyorum.
Bu şekilde ilerleyeceğim hanımlar. Şimdi bana gelen modelde e, yapan kişi hem zürafayı yapmış hem de bunu yapmıştı. Bana o çok zor geliyor hanımlar. O yüzden ben bunu zürafanın üstüne yaptım. Dilerseniz direkt bunu yazmaya da başlayabilirsiniz. Bana gelen model öyleydi hanımlar. Gelen resimdeki model. Şu araya da batmaya hep unutuyorum hanımlar. İşte yazmada olunca oraya değil de yazmaya direkt battığın zaman daha küçük küçük oluyordu. Keşke öyle yapsaydım ama bana çok zor geliyor. Bilmiyorum size hanımlar. Ben yazmanın kenarına zürafayla gittikten sonra model yapmayı seviyorum. Bana daha kolay geliyor. Şimdi yakından da göstereceğim ve ben birazcık ilerleyeceğim. Bakın hanımlar. Şimdi ben biraz ilerleyip geleyim. <clears throat> Evet hanımlar. Alt yolum böyle. Dediğim gibi dilerseniz direkt yazmanın üstüne de yapabilirsiniz. Bakın yanlışlıkla benim gibi böyle yapmayın. Bakın burada yan zürafaya geçtim. Bakın ama öyle değil bu model. Böyleymiş hanımlar. Böyle daha mı güzel durur? Dur. Şöyle işte. Evet. Şimdi hemen üst sıramıza da başlayalım. Üst sıramızı yine yeşille geçiyoruz. Geçerken motifimizi de takıyoruz. Evet. Bu şekilde ipi aşırıp burada bir tane papatyamızı alıp İğnemizi papatyamızın dalından geçirdik ve tut, tutturdum. Çok tatlı. Şimdi yine ipimi üstten aşırıyorum, bağlıyorum. Aşırıyorum ve bağlıyorum o zürafalara. Hanımlar, benim bana gelen modelde iki taneydi bu aralar ama zürafasını çok büyük yapmıştı. Şimdi ben buna iki tane yaparsam çok sıkışık olur. Ben üç yapacağım. Çünkü ben de bu modeli yapacağımı bilmediğim için zürafamı çok küçük yapmışım. Şimdi hemen başka bir çiçek alıp yönüne bakıyorum, hangi tarafa bakıyorsa yine geçiriyorum. Evet, bugünkü videomda belediyenin anonslarından böyle kesik kesik. Evet, pırpırımı yaptım. Taktım. Biraz uzunca geldi bana. Şöyle kısaltıyorum. Sıktım. Hep aynı yerden takın hanımlar. Mesela bitiş noktası burada ya, hemen onun yanından taktım. Ay çok tatlı oldu. Şimdi yine biraz bu üst zorlayacak gibi hanımlar. Ya da alt yolunu yaparsınız hanımlar. Çiçekleri yapa yapa taka taka da gidebiliriz, değil mi? Bir tanesini de öyle yapalım. Bence öyle daha kolay olur. Komple yazmayı bitireceksin. Çiçekleri alacaksın eline yapa yapa. Hepsini Allah'ım bir de tutabilsem. Fuşya gelmek istemedi. Evet. Çok tatlısın ama çok bir zor bir model oldun sen. İşte diyorum ya, çiçekleri sonradan takalım hanımlar.
Evet. Ben şimdi bunları da takıp geleyim hanımlar. Bakalım son duruşu nasıl olacak. Evet hanımlar, hepsini yaptım. Bir tane de e, yolunu böyle yapın hanımlar. Bu benim yaptığım şekil çok uğraştırdı. Önce yolunu yapın, hazırlayın bu şekilde. Sonra çiçeğin en sonki dalına geldiğiniz zaman şöyle tabii onu eliniz alışacak zamanla yapa yapa. Evet, model bezini sol elinize tutun. Bunu da yanına koyun. Böyle içinden geçirin. Aşağıya inin. Düğümünüzü yapın. Bu şekilde daha kolay oldu. Ama yapan kişi de biriktirmişti bu şekilde. E, demek ki yolunu yaparken yapmıştı onu. Yolunu giderken taka taka gitmişti. Ama bana böyle daha kolay geldi hanımlar. Şimdi son görünüşümüzle gelelim. Evet hanımlar, modelimi ütülemek zorunda kaldım. Çünkü ben şu alt e, zürafamı çok sıkı yaptığım için ütü vurmak zorunda kaldım. Beni bilen bilir, çok ütü yapmam modellerime. Evet ama çok tatlı oldu. Böyle nasıl diyeyim, keşke yakından görseniz. Burada sanki öyle güzel görünmedi. Ay, bir durdurabilsem. Evet. Çok tatlı ama bu bitmez hanımlar. Yap yap bitmez. Hani bana bunun fiyatını sordular. Ben üç yüz dedim. Yani hak eder üç yüzü. Çünkü bu bitmez hanımlar. Bu kadar şeyi tek tek elinde yap. Bak ben bile kendi hatalarımı görüyorum. Bunları yakmam lazım. Hatta bunu kürdana yapacağım hanımlar. Kürdansız büyük oldu içi. Kürdanlı bir şekilde yapılması lazım. Evet.
Evet, modelim bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok uğraştım vallahi. Yani bu kadar uğraştıracağını düşünmemiştim. Zor bir model. Ama görünüşte çok kolay gibi duruyor. İp no'larımı yedi yüz yetmiş dokuz, yetmiş üç, doksan sekiz ve sekiz yüz pudra. Yeşilimde yedi yüz yirmi sekiz. Fuşyam da böyle. Evet. Hanımlar, bugünlük bu kadar. İnşallah başka bir modelde görüşmek ümidiyle. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.